Nasıl Niyazi?
Ağrıyor işte hınzıl.
Hıncıl çok mu?
Ağrıyor.
Ne kadar?
Ağrıyor.
Ne kadar ama?
Ne kadar ne de ağrıyor işte.
Çok mu ağrır?
E ağrıyor.
Göster bakayım. Alalım onları da.
Ya titriye bakacak hani.
Ben çekeyim alayım onları.
Ne anlatacaksın sen?
Penseyle.
Yok ağrı.
Bak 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 bak. Çok yakışıklısın bugün.
Ya ağrı.
Zeytin yersin mi?
Zeytin çaylanıyorum evde.
Evde başka?
Kaşar beni, teneke peyniri.
Başka?
Palo, hamsi, köfte, döner.
Oho!
Tavuk, taze fasulye, sulu köfte, kuru fasulye, pilav, sütbaş.
Ulan bu- sen lokantaya geçtin Niyazi.
Köfte, döner, tavuk.
Neren lan yersin?
Ağızda ne lan?
Ağız yok ki sende.
Ya bu niye de?
Bakayım. <laughs> Ama dişin yok.
E o niye de ağız yok?
Dişin yok Niyazi.
Niye bile? E var üç tane, dört tane, dört valla. Üç dört tane.
Doğru. Onları da çekelim Niyazi.
Ya ne lan yiyeceğim sonra yemek?
Başınla.
Baştan yenir mi yemek?
Niye? Kulaklarınla ye.
Kulaktan yenmez yemek.
Neyle yiyilir?
Diş lan.
Hani diş?
Üç tane, üç tane, dört tane diş var orada.
Para verelim mi?
Para mı?
He.
Ya yomu da al abi golü.
Param yok.
Ya yomu da al abi golü ya.
Ne yapacaksın yumurtayı?
Ya almadı ileri saldı, ileri saldı alamadım.
Alamadın.
İleri saldı he.
Alma, ne yapacaksın yumurtayı?
E bak pişireceğim suda.
Sudan pişireceksin.
He.
Gece yatsıda mı?
Ha?
Yatsıda mı?
Ya suda.
Gel alalım yumurta. Hadi beğen oradan bakayım. Niyazi. Niyazi'ye ver bakalım. İki tane yumurta ver ona. Koli yok, iki tane.
Yok öyle.
İki, iki.
Yok yok öyle.
İki tane.
Yok öyle ya.
İki tane yetmez mi?
Yok öyle.
Beş tane alalım.
Yok öyle.
Ver ona, koliyi ver ona. Al, al.
Yok öyle ya, yapıyorsun.
Öp ben, öp benden bir tane.
Koli. Yok sen yapma.
Niye?
Ya bir dakika ya.
Öp benden bir tane.
Yok o bilmez.
Niye?
Öyle.
Niye öyle?
Yok o bilmez.
Öpeyim, öpeyim.
Ya bırak ya öpmek ne?